Sizlere hitap etmek üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hoş geldiniz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in yirminci gününü geride bıraktık. Ve artık sona doğru yaklaşıyoruz. Ramazan-ı Şerif'inizin mübarek olmasını diliyorum. Önümüzdeki hafta idrak edeceğimiz Kadir Gecenizi ve arkasından gelen Cuma günü ulaşacağımız Ramazan bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Bu mübarek ayda tutulan oruçların, yapılan ibadetlerin, duaların, milletimizin ve tüm Müslümanların birliğine, beraberliğine, kurtuluşuna vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Dünyanın neresinde bir kardeşimizin kanı dökülüyorsa, canı yanıyorsa, zulüm altında yaşıyorsa Rabbimin yardımı inşallah onlarla birlikte olsun. Soframızı şereflendirdiğiniz için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Sözlerimin hemen başında dün Siirt'te kaçakçılarla girdiği çatışmada şehit olan polis memurumuz Bünyamin Torgut'a Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar niyaz ediyorum. Vakarıyla, irfanıyla, metanetiyle tüm Türkiye'ye örnek olan şehidimizin babası Mehmet İhsan kardeşimiz başta olmak üzere tekrar tüm yakınlarına, polis teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı dileklerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin doğrudan milletin oyuyla göreve gelmiş ilk Cumhurbaşkanı olarak buradaki programlarım veya il ziyaretlerim vasıtasıyla her fırsatta vatandaşlarımızla birlikte olmanın çabası içindeyim. Cumhurbaşkanlığı görevini devralmamın üzerinden geçen dokuz ayda ülkemizin elli bir vilayetini ziyaret ettim.
Bunların içinde ikinci defa gittiğim iller de var. Burada Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde sadece muhtarlarımızla yaklaşık dört yüzer kişilik gruplar halinde yedi toplantı yaptım. Aynı şekilde işçiden esnafa, işverenden öğrencilerimize kadar her kesimden insanımızla burada Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir araya geliyoruz. Biliyorsunuz geçmişte birileri çıkıp bizi çağrıldığımız her yere gitmekle suçladı. Biz de cevap olarak dedik ki evet, biz milletimizin çağırdığı her yere gideriz. Çünkü biz çünkü biz bu milletin içinden çıkarak buralara geldik. Ama milletle irtibatımızı hiçbir zaman kesmedik. Milletimizin davet ettiği yere gitmek veya milletimizi burada misafir etmek bizim için ancak şereftir, onurdur, sevinç kaynağıdır. Hayatları boyunca güçlerini milletten değil, vesayetten, siyaset ve toplum mühendisliği çabalarından, hatta terör örgütlerinden alanlar elbette bu hazzı, bu duyguyu anlayamazlar. Biz milletimizle birlikte olmaya devam edeceğiz. Sıfatımız ne olursa olsun, hepsinden önce bizim yerimiz milletimizin yanıdır. kırk yıllık siyasi hayatımızın her günü milletimize hizmet mücadelesiyle geçti. Bunun için gerektiğinde darbecilerin karşısına dikildik. Gerektiğinde cuntacılara meydan okuduk. Hakkı ve hakikati savunmak adına gerektiğinde yedi düveli karşımıza almaktan çekinmedik. Milletimize en iyi hizmeti verebilmek, insanımızı en güzel imkanlara kavuşturabilmek için gece gündüz çalıştık. Eğitimde Cumhuriyet tarihimizin görülmeyen hizmetlerini verdik. Sağlıkta Cumhuriyet tarihimizin görülmeyen hizmetlerini verdik. Ulaşımda, adalette, emniyette, enerjide, tarımda hiçbir dönemde görülmeyen adımları attık. Hamdolsun milletimiz de bizim bu samimiyetimizi, bu gayretimizi karşılıksız bırakmadı. Şahsımı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İstanbullular seçtiği zaman kurduğumuz partiyi ilk seçimde iktidara taşıdı. Bizi başbakan yaptı, Cumhurbaşkanı yaptı. Biz de milletimizin bize layık gördüğü her görevde ona çok daha fazla hizmet etmenin çabası içinde olduk. Önce İstanbul'da, ardından Türkiye'nin tamamında gerçekleştirdiğimiz hizmetlerin, ortaya koyduğumuz eserlerin şahidi bizatihi milletimizdir. Yani sizsiniz.
Bizim için asıl olan milletimizin menfaatleri, milletimizin beklentileridir. Bugün de Cumhurbaşkanlığı makamında aynı anlayışla görevimizi yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, biz işte bu şevkle, heyecanla, azimle yolumuza devam ederken sürekli ahlaka, vicdana, insafa, izana sığmayacak saldırılara maruz kalıyoruz. İşte şu içinde bulunduğumuz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi de bize saldıranların bir süredir en çok istismar ettikleri konulardan biri. Öncelikle şunu açıkça ve samimiyetle ifade etmek istiyorum. Biz burada Cumhuriyet tarihinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihine, kültürüne, vizyonuna yakışır bir devlet binası inşa etmek niyetiyle yola çıktık. Sonuçta ortaya gerçekten de her vatandaşımın gönül huzuruyla işte burası benim devletimi temsil eder diyebileceği bir eserin ortaya çıktığına inanıyorum. Değerli kardeşlerim, bu benim şahsi mülküm değil. Burası sizin, milletin. Bugün biz varız, yarın bir başkaları gelecek. Biz onlara bir kalıcı yatırım gerçekleştirdik. Temsilde asla israf olmaz. Temsil çok önemli. Ve buraya gelen yabancılar geldikleri zaman burayı görünce ha bu devlet büyük devlet diyorlar. İşte şöyle tarihe bir bakalım. Bir de yeni dönemlere bakalım. Kardeşlerim, dünyanın dört bir yanından gelenler nereleri geziyor? Bakıyorsun, gidiyor Topkapı Sarayı'nı geziyor. Gidiyor Sultanahmet'i geziyor. Süleymaniye'yi geziyor. Eyüp Sultan'ı geziyor. Fatih Camii'ni geziyor. Göstereceğimiz yerler işte buralar. Ankara'da şöyle gezilecek yerleri bir soralım. Acaba kaç tane Ankara'da gezdirebileceğimiz yer var? Bu akşamki misafirlerimin içerisinde Ankaralılar gayet çok. Soruyorum. Parmak sayılarını bulur mu?
Ama bakın şurada biz Beştepe Millet Camii'ni yaptık. Şurada geçen cumadan bugüne hamdolsun her gün dolup taşıyor. Gelip gidiyorlar. Sadece Ankara'nın içinden değil, Türkiye'nin değişik yerlerinden, komşu vilayetlerden sağ olsun buraya vatandaşlarımız geliyor. Böyle bir merak oluştu. Mesele bu. Şimdi camimizin hemen yanında inşaatı süren bir kongre merkezi var. Türkiye'nin sayılı kongre merkezlerinden inşallah biri olacak. Yıl sonunu bulmadan onun açılışını yapacağız. Bunların hemen alt tarafında Türkiye'nin en büyük kütüphanesini yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi. beş milyon cilt orada inşallah kitap olacak. Bunları dijital ortamda inşallah gençliğimizin, vatandaşımızın hizmetine sunacağız. Tüm ulusal ve uluslararası yayınlar burada olacak. Ve yirmi dört saat burası gençliğimizin emrinde olacak. Vatandaşlarımızın emrinde olacak. E bugüne kadar bunlar niye yapılmadı? Ama biz bunları yapıyoruz. Bu eksiği biz gördük ve bunu gideriyoruz. Hemen onun yanında çok amaçlı salonlarımız var. İnşallah orada da sanat eserleri sergilenecek. Bunun yanında da yine aynı anda bin kişinin, iki bin kişinin toplanabileceği, yemeğini yiyebileceği inşallah salonlarımız olacak. Çünkü öyle uluslararası toplantılar oluyor ki biz bunları gidip de otellerde filan kuyruğa girmekten, sıraya girmekten bıktık. Dedik ki devletin kendine ait böyle bir yeri olsun. Bakanlarımız burada misafirlerini rahatlıkla ağırlayabilsinler. Kurumlarımız burada rahatlıkla bunları ağırlayabilsinler. Bu adımları atıyoruz. Ve burası böylece büyük bir külliye olarak inşallah bitiyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin ne olduğu, nasıl hizmet verdiği ortadayken bir takım çevreler ısrarla tamamı yalan, yanlış, iftira olan iddialarla buranın üzerinden bize saldırma çabasından hiç vazgeçmiyor. Değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, işte masasında oturduğumuz, benim de oturduğum şu masa, işte geçenlerde gazetelerde yazan meşhur masadır. Ve bunun değerini bir milyon olarak ilan ettiler. Halbuki biz bu masayı değerli kardeşlerim <laughs> çok komik bir rakamla ve suntadır o masa.
Böyle yaptı. Yani bunu ayrılırken bir bakmanızda da fayda olur. Ve işte üzerinde gördükleriniz şu çiçekler, miçekler filan, bunlar buraya vinçlerle yerleştirilmiş. İşte kullanılan bardaklar bunlar. Bu bardaklar geçmiş dönemlerden alınmış. Altındaki sehpalar rahmetli Süleyman Demirel zamanından kalma. O sehpaları kullanıyoruz. Yani vurabilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Tabii tutar mı? Tutmaz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanıyor. Ama dert şu, iftira at, tutmasa da iz bırakır. Yaptıkları iş bu. İftiracılarda utanacak yüz, mahcup olacak karakter bulunmadığı için özür dilemek veyahut da böyle bir ahlaksızlığı bir daha yapmayacağız diye bir anlayış yoktur. Hatta Cuma günü açılışını yaptığımız camimizle ilgili dahi bir takım saçma sapan iddialar ortaya atanlar çıktı. Doğru yerinden kalkana kadar yalan dünyayı dolaşırmış. Böyle bir söz var. Biz artık bu yalanlarla, bu iftiralarla uğraşmaktan inanın artık bıktık. Bununla birlikte gerek medya vasıtasıyla, gerekse halkla ilişkiler birimlerimizle doğruyu milletimize anlatmaya devam edeceğiz. Bizim için önemli olan milletimizin vicdanında ibra edilmektir. Orada herhangi bir sıkıntımızın, herhangi bir kırık notumuzun inşallah bulunmadığına inanıyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye kritik bir dönemden geçiyor. Her zaman ifade ediyorum. Türkiye asla sadece yedi yüz seksen bin kilometre kare vatan toprağından ibaret değildir. Burası elbette ana vatandır. Ama bir de ana vatan kadar değerli, ana vatan kadar anlamlı, ana vatan kadar hassasiyetle üzerinde durmamız gereken coğrafyamız var. Bunların bir kısmıyla doğrudan akrabalık bağlarımız bulunuyor. Bugün ülkemizde Balkan veya Kafkas kökenli komşusu, arkadaşı, tanıdığı olmayan yok gibidir. Aynı şekilde Orta Asya'daki kardeşlerimizle soy birliğimizin ötesinde binlerce yıllık bir kültür birliğimiz, medeniyet birliğimiz var. Orta Doğu, Kuzey Afrika derseniz zaten yüz yıl öncesine kadar etle tırnak gibi olduğumuz her şeyimizin müşterek olduğu coğrafyadır. Afrika tarihimizin ve vicdanımızın bize bir emanetidir. Biz Amerika'daki yerlilerden kutuplardaki Eskimo'lara kadar dünyanın tüm mazlum ama onurlu kavimleriyle gönül bağı olan bir milletiz.
Geçmişte yakın zaman dilimlerinde hakimiyet kurduğumuz coğrafyalarda biz eser bırakırken diğer ülkeler sömürge yarasından başka bir şey bırakmamıştır. Bugün de çevremizde yaşanan hadiselere aynı anlayışla yaklaşıyoruz. Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Libya'da, Filistin'de tarihi misyonumuza uygun bir duruş sergilemeye çalışıyoruz. Aynı hassasiyette sınırlarımız içinde iki milyona yakın kardeşimizi barındırıyoruz. Kardeşlerim, birçok iftiralar atıyorlar. Kobani'den gelen dostlarımızı, yüz doksan bin Kürt vatandaşımızı, daha doğrusu Suriye vatandaşını biz burada ağırlamadık mı? Onları yedirip içirmedik mi? Onları biz giydirmedik mi? Şu anda onlardan yaklaşık yetmiş bini geri döndü. Ama diğerleri hala misafirimiz olarak Türkiye'de yediriliyor, içiriliyor ve burada bakılıyor. Bunu yaptığımız halde dezenformasyonla Kobani ile ilgili hakkımda birçok iftiralar attılar. Değerli kardeşlerim, biz at denize balık bilmezse Halik bilir anlayışıyla yola devam ediyoruz. Biz yapıyoruz iyiliği, biz ensarız diyoruz ve muhacirlere kapımızı açıyoruz. Ve açmaya da devam edeceğiz. Bu hasletlerimizi terk ettiğimiz gün bizim artık dünyaya, insanlığa ve daha önemlisi kendimize söyleyecek hiçbir sözümüz kalmaz. Biz asla böyle bir duruma düşmedik, düşmeyeceğiz. Bunun için ülke olarak, millet olarak güçlü olmak mecburiyetindeyiz. Demokraside, ekonomide, kalkınmada, savunma sanayinde, teknolojide, velhasıl tüm alanlarda elde ettiğimiz her başarı aynı zamanda kardeşlerimizin başarısıdır. Yine bizim yaşadığımız her sıkıntı, maruz kaldığımız her saldırı aynı zamanda kardeşlerimizin üzüntü kaynağıdır. Ben bunu gittiğim her yerde sayısız defa gördüm, yaşadım, hissettim. on iki Haziran'da Bakü Olimpiyat Stadı'nda on binlerce kardeşimizin gözlerinde gördüğüm sevgiye Ocak ayında Mogadişu'da şahit olmuştum. Mayıs ayında Saraybosna'da, Tiran'da şahit olduğum sevgi yumağıyla Şubat ayı sonunda Medine'de de karşılaşmıştım. Gittiğim yerlerde karşılaştığım muhabbetin, sevginin, coşkunun şahsımın nezdinde tüm milletimize karşı olduğunu biliyorum.
Bizim bu en kıymetli hazinemizi heba etmeye asla hakkımız yok. Bunun için öncelikle yedi Haziran seçimleri sonrası ortaya çıkan belirsizlik durumunu en sağlıklı şekilde geride bırakmak mecburiyetindeyiz. Bu kritik dönemde Türkiye'nin önündeki meselelerin çözümü için inisiyatif alan, fedakarlık yapan herkes bu milletin gönlünde değer kazanır. Değerli kardeşlerim, şu anda biliyorsunuz hükümet kendi meclis başkan vekillerini, vekilini ve grup başkan vekillerini onlar da açıklayacaklar. Ve mecliste başkanlık divanı oluşacak. Ve bunlar bittikten sonra da Cumhurbaşkanı olarak ben görevlendirmeyi yapacağım ve ondan sonra da hükümet kurma süreci başlayacak. Dolayısıyla görevi vereceğim de tabii ki en fazla milletvekiline sahip olan partinin genel başkanı olacaktır. Ve bunu da süratle en kısa zamanda başkanlık divanı belli olduktan sonra bu görevlendirmeyi yapacağım. Temenni ederim ki tüm siyasi partilerimizin ve onların genel başkanlarının bir sorumluluk duygusuyla hareket etmeleri ve bir an önce hükümetin kurulmasıdır. Meclis Başkanlık Divanı'nın kuruluşunu ardından başlayacak olan koalisyon görüşmelerinin yapıcı bir şekilde yürütülmesini ve sonuçlandırılmasını temenni ediyorum. Ve bu düşüncelerle teşrifleriniz için bir kez daha sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim bizleri Ramazan'a kavuşturduğu gibi inşallah bayrama da kavuştursun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.